Fethullahçı terör örgütü mensubu darbeci askerler tarafından on beş Temmuz gecesi infaz edilmek istenen dönemin Terörle Mücadele Daire Başkanı birinci Sınıf Emniyet Müdürü Gazi Turgut Aslan, örgütün elebaşı Fethullah Gülen'in ölümüyle ilgili "Allah böyle bir ölümü kimseye nasip etmesin. Gömülecek bir yeri bile yok. Keşke Türk adaleti önünde hesap verseydi. Biz diğer sorumluları bulup adalet karşısına çıkarıp hesap soracağız" dedi.
Allah böyle bir ölümü kimseye nasip etmesin ya. Şimdi gömülecek bir yere bile yok. Ama keşke Türk adaletinin önünde hesap verseydi. Ama olsun, biz o sorumluları bulup adalet önüne çıkaracağız. Ondan hesap soracağız inşallah. Bence hak etti, fazlasından bile hak etti. Bir sürü insan şehit oldu. Bir sürü insan özgürlüğünü kaybetti. Allah kimseyi vatansız etmesin.